Çöz Bakalım kanalına hoş geldin. Yeni bir kişilik testimizle karşınızdayız. Kapılar önemlidir. Samimiyet, güvenlik duygusu verir ve evin vitrinidir. Farklı şekillere, renklere sahiptirler. Ahşap, çelik veya plastik olabilirler. Sembolik olarak bir kapı yeni bir gerçekliğin yolunu açabilir veya ona erişimi engelleyebilir. Bugünkü testimizde kapıları dikkate alacağız ve kapıların karakteriniz hakkında söylediklerini kontrol edeceğiz. Hazırsan testimize geçelim. Ekrana gelen fotoğraftan kapılara bakıp en çok dikkatini çeken kapıyı seçmen gerekiyor. Bakalım seçtiğin kapı senin karakterin hakkında neler söyleyecek? Birinci kapı. İçeriye ve dışarıya bakmana izin veren, pencereli, turkuaz bir kapı seçtin. Bu, komik ve pozitif enerjiyle dolu, açık bir insansın anlamına geliyor. Her zaman başkalarıyla olan ilişkilerde samimisin ve duygularını gizlemiyorsun. Seyahat etmek, diğer insanlarla tanışmak ve farklı bir kültür tanımak gibi hayatın tadını çıkarırsın. Sevinci, bulaşıcı birisisin. İnsanlara değer verdiğin için herkes çevrende olmaktan mutluluk duyar. Bu nedenle senin fikirlerine saygı duyarlar ve genellikle takdir ederler. İkinci kapı. Siyah kapıyı seçtin. Bu, senin dikkatin merkezinde olmaktan hoşlanmayan, mütevazı, basit bir kişi olduğun anlamına geliyor. Çok dürüst ve çalışkansın. Özveri ve inançla üzerine düşen görevlerini yerine getirir ve olumlu sonuçlara ulaşırsın. Bununla birlikte hayatına biraz renk katmanın sana iyi geleceğini bilmen gerekiyor. Hayatına renk katman için sevdiğin insanlarla daha sık vakit geçirmen ve onlarla beraber aktivitelere katılman senin için daha uygun olacaktır. Hayatın tadını çıkar.
Üçüncü kapı. Dekoratif olan turuncu kapıyı seçtin. Bu kapıyı seçtiğin için benzersiz, ilginç ve özgün bir karakterin olduğunu söyleyebiliriz. Gündemi çok yakından takip ediyorsun ve sen de gündemde olmak istiyorsun. Birçok konuyla ilgilendiğin için bilgin de doğal olarak çok fazla. Sanatı seviyorsun ve aynı zamanda yeteneklisin. Yetenekli olsan da üşengeç olma eğilimin var. Bazı konuları yapabileceğini ve başarabileceğini bildiğin halde yapasın gelmiyor. Bu durumu yenmek için hayatını belli bir plana ve düzene sokman gerekiyor. Dördüncü kapı. Antika bir tarzda kilitli koyu yeşil bir kapı seçtin. Bu tür kapılara dikkat eden insanlar çoğunlukla sanatçılar, müzisyenler, yazarlar, ressamlar veya heykeltıraşlar gibi birçok yaratıcı ve becerikli karakterlerdir. Modadan ve sanattan çok iyi anladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Değişken ruh halin var. Zaman zaman çok sosyal ve konuşkan birisiyken aniden kendini kapatıp diğer insanlara karşı izole edebilirsin. Endişelendirici sorunlarını başkalarıyla paylaşmayı pek sevmiyorsun. Bu nedenle bir sürü gereksiz arkadaşım olacağına az ve öz olsun diyen birisisin. Beşinci kapı. Yarı dairesel bir üst pencereye sahip mor bir kapı seçtin. İnsanlara kolayca destek veren ve onları yönlendirebilen bir kişiliğin var. Her arkadaş grubunda olması gereken kişisin. Büyük bir özveriyle çalışıyorsun ve o işi çözmek için kendini veriyorsun. Yaratıcılık gerektiren işleri seviyorsun. Bazen bir işi yaparken o kadar çok kendini kaybediyorsun ki etrafında olup bitenleri fark etmiyorsun. Kıvrak zekanı daha da verimli hale getirmek istersen zaman zaman dinlenip ara vermen yararına olacaktır. Altıncı kapı. Dikkatini altın süslemeli kırmızı kapı çektiyse sen kendine güvenen ve her zaman kendinden emin bir kişisin. Ayrıntılara dikkat edersin. Dış görünüşe ve başkalarının senin hakkında ne düşündüğüne önem verirsin. Bu nedenle çok şık birisi olduğunu söyleyebiliriz. Bulunduğun ortamda dikkat çekmeyi ve mükemmelliyetçi olarak görülmeyi seviyorsun. Bu durum seni doğal davranma konusunda zorlayabilir. Hayatını başkalarını memnun etmek için yaşamaya devam edersen ileride zor duruma düşebilirsin. Azıcık bencillik iyidir.
7. kapı. Süslemesi olmayan, beyaz, sade bir ahşap kapı seçtin. Bu, minimalist olduğun anlamına geliyor. Evinde, odanda, eşyalarında, kısacası hayatında sadeliği çok seviyorsun. Ailen ve arkadaşlarına düşkün olduğunu söyleyebiliriz. Paradan daha çok sağlığı ve huzuru seven insanlardan birisin. Duygusal yönün daha ağır basıyor. Sevdiğin insanlar için elinden gelen tüm fedakarlıkları yapmaya hazırsın. Empati yapma yeteneğin gelişmiş olduğu için iyi niyetli ve sevilen bir karaktere sahipsin. Hayvanları seviyorsun. 8. kapı. Sadece kulplu olan modern bir koyu mavi kapıyı seçtin. Bu senin enerjili, sevinçli ve genç bir ruhlu olduğun anlamına geliyor. Ancak aynı zamanda bir işi yaparken kendine çok fazla güvenmediğin anlamına geliyor. Zaman zaman dostlarına karşı alınganlık gösterebiliyorsun. Eğer kendine güvenin artmasını istiyorsan alıngan olmayı hemen bırakman gerekiyor. Gösteriş yapmayı sevmediğin için dışarıdan mütevazi görünüyorsun. Özgürlüğüne düşkün olduğun için stres altında sağlıklı düşünemiyorsun. 9. kapı. Eğer dikkatini açık yeşil, çerçeveli bir kapı çektiyse analitik düşünmeyi seven bir kişiliğin var demektir. Kurallara değer veriyorsun ve hayata çok pratik bir yaklaşımın var. Pratik bir zekaya sahip olduğun için hemen hemen her sorunun çözümünü hızlı bir şekilde bulabiliyorsun. Hayattan yüksek beklentileri olmayan bir kişiliğe sahip olduğun için yaşadığı hayatı seven ve mutlu birisi olduğun anlaşılıyor. Kendi kurallarını kendi koyan ve çevresine her zaman örnek olan bir bireysin. Arkadaşların, yakınlarında senin gibi birisi olduğu için çok şanslılar. 10. kapı. Üstte küçük pencereli ve simetrik metal işi olan güçlü bir ahşap kapıyı seçtin. Bu, senin uyuma ve istikrara değer verdiğin anlamına gelir. Senin için en önemli şey kalitedir. Tam olarak ne istediğini bilen ve bunu elde etmek için uğraşan bir karaktere sahipsin. Gereksiz yere risk almayı sevmiyorsun. Eğer yaptığın iş seni tatmin etmiyorsa, o iş için tüm potansiyelini ve yaratıcılığını kullanmıyorsun. İnsanlara çok fazla güvenmediğin için yaşadığın sorunları kendi kendine çözmeye çalışıyorsun ve bu da seni bazen çok yoruyor.
Videomuzu izlediğin için teşekkürler. Sonuçlarını yorum olarak bizimle paylaşmayı unutma. Eğer sen de ailemize katılmak istersen abone olabilirsin. Gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim çanını açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.